Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. dokuz on beş Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, hafta boyunca enerji gezegenimiz Mars Koç burcunda ilerlerken e, oldukça yüksek e, motivasyon veriyor, cesaretimizi arttırıyor. Sizin de şu sıralarda belki en fazla e, enerjinizi sarf ettiğiniz alan e, grup çalışmaları olabilir, sosyal konular olabilir veya arkadaşlarınızla ilgili kavramlar olabilir. Hafta içerisinde Mars Uranüs'le birleşecek, Plüton'la kare açı yapacak e, ve Jüpiter'le de üçgen açı yapacak. E, Bu alandaki enerjinin biraz da kontrol dışı olabileceğinin göstergesi. E, Özellikle arkadaş ilişkilerinize biraz dikkat edin. Arkadaşlarla ilgili konularda sürpriz gelişmeler olabilir. Beklemediğiniz ani durumlarla karşılaşabilirsiniz veya herhangi bir grup içerisindeyseniz, bir grup çalışması içerisindeyseniz burada da kontrol dışı durumlar olabilir. Bunlara karşı dikkat etmelisiniz. Aniden bir seyahate çıkmanız gerekebilir. Çok ilginç bir proje karşınıza gelebilir. Özellikle elektronik, elektrik veya bilişim sektörü gibi, sosyal medya gibi konularda bazı e, sürpriz fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Bunları iyi değerlendirmeye çalışın. Evet, e, gezegeniniz Merkür bu hafta burç değiştirecek. Ayın on üçünde Balık burcundan Balık burcuna geçiyor. Kova burcundan ayrılacak. otuz bir Mart'a kadar Merkür e, kariyer alanınızda olacak. Dolayısıyla zihinsel enerjiniz e, bu dönemde kariyerle ilgili konularda biraz daha e, hızlı çalışabilir. E, kariyerinizle bağlantılı seyahatler, eğitim imkanları olabilir. E, iş yerinizde çalıştığınız kişilerle iletişimler biraz daha bu dönemde yoğunlaşabilir. E, zaman zaman da Merkür burada zihninizin içe dönmesine, aşırı duygusal olmanıza, hassas olmanıza neden olabilir. Sezgileriniz biraz daha kuvvetlenecektir. İçgüdülerinizi, sezgilerinizi bu dönemde biraz dinlemeye çalışın, size yol gösterici olabilir. Ama zaman zaman da dalgınlık, unutkanlık gibi kavramlar günlük hayatınızda bazı karışıklıklar da yaratabilir. Sevgili ikizler, buna da otuz bir Mart'a kadar dikkat etmeniz gerekecek. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz